Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni görüntüler, yepyeni haberler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Yalı Çapkını'dan birçok kötü karakter ayrıldı. Şimdi ise yeni oyuncular dahil oluyor. Arkadaşlar, aldığımız bilgilere göre Rozet Hubeş Çiçek rolü ile Yalı Çapkını'na katıldı. Yalı Çapkını dizisinin yeni tanıtımında Ersin Arıcan'ın hayat verdiği Abidin'le ilgili önemli gelişmeler yaşanıyor. Ferit'in sağ kolu Abidin'in dedesinin yeğeni çıkmasıyla beraber olaylar hareketlenirken ekrana gelen gizemli kadın da dikkat çekti. Usta oyuncu Rozet Hubeş, Abidin'in annesi Çiçek rolüyle Yalı Çapkını'na dahil oldu. Bu durum ilginç bir tesadüfü de beraberinde getirdi. Dizinin oyuncu kadrosu belirlenirken Rozet Hubeş'e Hattuç Hala rolü teklif edilmişti. Ancak o dönem rol aldığı tiyatro oyununun yoğun programı nedeniyle Rozet Hubeş dizide oynamamıştı. Usta oyuncu 2 yıl sonra Yalı Çapkını'na katıldı. Anlaşılan Yalı Çapkını'nda yeni bir dönem başlıyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nı beğendiyseniz ve diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.